Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın setten paylaştıkları özel kamera arkası set görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını, muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.